Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Üç talak vermeyi caiz gören kimse babı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Boşamak iki defadır. Sonrası ya bilinen usulde tutmak ya da iyilikle salıvermektir. Bakara suresi iki yüz yirmi dokuzuncu ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, cahiliye döneminde bir erkek hanımını dilediği kadar boşuyor ve tekrar geri alıyordu. Bazen de erkek bu durumu kötüye kullanarak hanımını boşuyor, onu bekletiyor, o kadın başkasıyla evlenmeye kalkınca onu tekrar geri alıyordu. Allahu Teala bu ayeti indirerek boşamanın üç olduğunu, üç talakla boşadıktan sonra o kadın başka bir erkekle evlenip ondan da ayrılmadıkça ilk kocasına helal olmayacağını hükme bağladı. Böylece erkeklerin haklarını erkeklerin haklarını kötüye kullanmalarını önlemiş oldu. Evet kardeşlerim. Devamında diyor ki Abdullah İbn Zübeyir karısını diyor kesin olarak boşamış olan hasta bir kimse hakkında boşadığı kadının bunun malına mirasçı olmasını düşün, düşünmem demiştir. Şabi ise bu konuda şöyle demiştir. Üç talakla hanımını boşayan bir hasta, kadını iddet içinde bulunduğu müddetçe boşayan o adama mirasçı olur. Abdullah İbn Şubrume, kadının iddeti sona erdiği zaman evlenebilir mi diye sordu. Şabi, evet evlenir diye cevap verdi. Bu sefer İbn Şubrume, Şabi'ye diğer kocası da, kocası da ölürse her iki kocasından da miras mı alacak dedi. Bunun üzerine Şabi bu görüşünden, yani kadın iddet içinde bulunduğu müddetçe o adama mirasçı olur demesinden geri döndü. beş bin iki yüz elli dokuz. Sehil İbn-i Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Uveymir İbnül Haris, Aclan oğullarının efendisi olan Asim İbn-i Adi'nin yanına geldi ve şöyle dedi. Bir kimse yatağında karısıyla yabancı birini zina ederken yakalasa, o adamı öldürmeli mi? Ve öldürmeli ve siz de o adamı kısas olarak öldür, öldürmeli misiniz? Yoksa nasıl muamele edilmeli? Bu meselenin halini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme benim için sorar mısın? Bunun üzerine Asim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü diye soruya, soruyu diyor sormak istedi. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür soruların sorulmasından hoşlanmadı. Peygambere gelip sonra Uveymir Asım İbni Adi'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine sorduğu soruya ne cevap verdiğini sordu. O şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür soruların kendisine sorulmasından hoşlanmadı ve bu tür soruların sorulmasını ayıp olarak karşıladı. Bunun üzerine Uveymir, vallahi ben bu işin peşini bırakmam. Muhakkak bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soracağım dedi. Uveymir, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Bir kimse yatağında karısıyla yabancı birini zina ederken yakalasa, o adamı öldürmeli ve siz de o adamı kısas olarak öldürmeli misiniz? Yoksa nasıl muamele edilmeli? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle'nin, Allah Azze ve Celle senin ve hanımın hakkında ayet indirdi. Git ve hanımını buraya getir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ikisine Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da isimlendirdiği gibi lanetleşmelerini emretti. Sonra Uveymir, ey Allah'ın Resulü, şayet ben bu kadını nikahımda tutarsam ben ona zulmetmiş olurum dedi ve kadını boşadı. Bu olaydan sonra lanetleşen karı kocanın ayrılmaları kanunlaşmış oldu. Evet. beş bin iki yüz altmış. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Rifa'a Kurazi'nin hanımı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ben Rifa'a ile evlendim. O beni boşadı ve boşanmamı kesinleştirdi. Ben de boşandıktan sonra Abdurrahman İbn-i Zübeyir ile evlendim. Fakat Abdurrahman'ın erkeklik organı ancak elbisenin saçağı gibi gevşektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadına şöyle buyurdu. Sen tekrar eski kocan Rifa'ya dönmek mi istiyorsun? Fakat ikinci kocan Abdurrahman senin balcağızından, sen de onun balcağızından tatmadıkça, yani onunla cinsi münasebet yapmadıkça ilk kocanla tekrar evlenemezsin. Evet kardeşlerim, şimdi bu okuduklarımız kimisine belki ayıp gibi geliyor olabilir ama bunlar insanların yaşadıkları şeyler, içimizde olan şeyler ve ne yazık ki birçok insan e, Yani zina halinde yaşıyor. Birçok insan yanlış uygulamalar, hulle, hulle meselesi geçen okuduğumu, okumuştuk kardeşlerim. Hulle me- meselesi gibi, hullecilik gibi e, olmayan şeyleri yapıyorlar. Allah onlardan Allah onlardan bizleri muhafaza buyursun. E, Allah'ın emri kati. E, bu yola giren, boşanma kararını alan karı koca bilmelidir ki o kadın ikinci bir erkekle evlenip onunla gerdeğe, yani şimdiki ismiyle gerdeğe girmedikçe, cinsi münasebette bulunmadıkça ve sonrasında o erkek onu boşamadıkça ilk eşine asla dönemez. Ondan dolayı boşanmanın önü kardeşlerim kapatılmıştır. Yani zorlaştırılmıştır. Bu sebeple bu işi yapan veya buna azmeden kardeşlerim bu işi çok ciddi olarak düşünmesi, söyledikleri sözün e, yani nereye varacağını bilmesi lazım. Allah bizleri korusun diyelim. Evet, devam edelim. beş bin iki yüz altmış bir. <clears throat> Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir kimse hanımını üç talak ile boşadı. Sonra kadın başka bir erkekle evlendi. O da hanımını boşadı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu ikinci koca kadının kadını boşadıktan sonra kadının ilk kocasına varması helal olur mu diye soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O kadın ikinci kocasıyla cinsi münasebet yapmadıkça birinci kocasına dönemez. Yani işte kardeşlerim, hani hulleci dediğimiz mevzu. Ben eşimi boşuyorum, o gidiyor ikinci bir erkekle evleniyor. Onunla aralarında hiçbir şey geçmeden tekrar boşanıyorlar. İşte böyle evlenenler, bunu yapanlar var. Ama ne diyor Allah Resulü? O ikisi kesin suretle cinsi münasebette bulunacaklar ve sonrasında ancak boşarsa adam, ona razı gelirse işte o zaman bu ikin, ilk eşine dönme olayı gerçekleşebilir. Evet kardeşler. Yeni bir bab. Hanımlarını muhayyer bırakan kimse babı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ey peygamber, eşlerine de ki, eğer dünya hayatını ve dünya ziynetini istiyorsanız gelin size boşanma bedelini vereyim ve sizi güzellikle salıvereyim. Ahzab suresi yirmi sekizinci ayet. beş bin iki yüz altmış iki. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri muhayyer kıldı da bizler Allah'ı ve Resulünü tercih ettik ve o bu muhayyer kılmayı bizim için talak saymadı.
beş bin iki yüz altmış üç. Mesruk Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ayşe'ye erkeğin karısını talak hususunda muhayyer kılmasından sordum. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri muhayyer kıldı. Fakat bu bir talak mı oldu dedi. Mesruk şöyle dedi. Karım beni tercih edecek olduktan sonra ben karımı bir kere veya yüz kere muhayyer kıl, kılmaktan bir endişe duymam. Evet, yeni bir bab kardeşlerim. Bir erkeğin karısına senden ayrıldım veya seni salıverdim veya sen kocandan boşsun veya sen uzaklaştırıldın veya kendisiyle talak kastedilen bir söz söylediği zaman bu sözler erkeğin niyetine göredir. Evet kardeşlerim. Buradaki erkeğin bu sözleri söyleyen erkeğin de niyeti çok önemli kardeşlerim. Öfkeyle mi söyledi? Bunu bir anda yani bilinci yerinde olmadan mı söyledi? Bunlar çok önemli bu konuda yani kardeşlerim. İşte onu söyledi mi boş ol, öyle bir şey yok. Evet, diyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Onlara geçimlerini, geçimliklerini diyor verin ve onları güzel bir şekilde serbest bırakın. Ahzab suresi kırk dokuzuncu ayet. Bu ayetin dipnotunda eğer bir kimse bir kadınla evlenir de ona hiç dokunmadan onu boşayacak olursa kadının iddet bekleme mü- mükellefiyeti yoktur. Boşanmadan, boşanmadan sonra beklemeden evlenebilir. Böyle bir kadın için mehir takdir edilmiş olursa Bakara suresinde de beyan edildiği gibi mehirlerin yarısına kadının olur. Şayet mehir takdir edilmemiş olursa erkek fakirlik veya zenginliğine göre kadının bazı eşya, kadına bazı eşyalar verir ki bunlara muta denilmektedir. Boşanan kadınları güzellikle salıverin ifadesi de bunu beyan etmektedir. Tabii benim yukarıdaki kastettiğim kardeşlerim e, yani normal evliliğini sürdüren, hani işi talak noktasına götüren karı koca içindi. Evet. Ve devamında diyor ki size boşanma bedelini vereyim ve sizi güzellikle salıvereyim. Ahzab suresi yirmi sekizinci ayet. Boşamak iki defadır. Sonrası da bilinen usulde tutmak ya da iyilikle salıvermektir. Bakara iki yüz yirmi dokuz. Bekleme süresinin sonunda sonuna yaklaştıklarında onları ya güzellikle tutun yahut yine güzellikle onlardan ayrılın. Talak suresi ikinci ayet.
Bu ayetin dipnotunda boşanan kadınları, kadınlar iddet beklerken sürelerinin bitme anına yaklaşınca Allah'ın size vacip kıldığı nafaka, barınma, elbise ve hoş sohbette bulunma gibi hakların onlara vererek onları tekrar nikahınız altında tutun. Şahitlerden sorulduğunda şahitliği doğru olarak yapsınlar. İşte size emrettiğimiz boşanma ile ilgili bu hükümler Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için bir öğüttür. Kim Allah'tan korkacak olursa Allah onun için bir çıkar yol gösterir. Ve devamında diyor ki kardeşlerim, Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim anne ve babamın kendisinden kendisinden ayrılmamı emretmeyeceklerini biliyordu. Evet. Burada kardeşlerim noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.